Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, Ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum, kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum, kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?